Sevgili dinleyicilerimiz, Sığınmacı ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara'da kuruldu. Yurt içinde ve yurt dışında çok sayıda ofis ve temsilciliği bulunuyor derneğin ve ihtiyacı olan herkesle dayanışma içinde olma ilkesiyle insanlar arasında hiçbir ayrım gözetmeksizin destek oluyor insanlara. YouTube üzerinden yayın yapan Migrant T V, göç alanındaki akademik çalışmalara katkıda bulunmak üzere S G D D Göç Akademisi gibi oluşumlarıyla da içerik üretiyor ve deneyimlerini paylaşıyor. Birkaç ay önce sığınma alanında gösterdiği faaliyetleri genişletti ve bir dönüşüm geçirdi derneğimiz ve artık yeni bir isim aldı. Sosyal Gelişim ve Dayanışma Derneği adıyla çalışmalarına devam ediyor. Biz de bu derneğin yapısını, bu yeni yapı kapsamında özellikle afetler ve altı Şubat depremlerinden sonraki süreçte deprem bölgesindeki çalışmalarını konuşmak üzere Sosyal Gelişim ve Dayanışma Derneği Genel Müdür Yardımcısı Buket Bahar Dıvrak'ı ağırlıyoruz programımızın ilk dakikalarında. Sayın Dıvrak, hoş geldiniz telefonumuza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için. Öncelikle emeklerinize sağlık. Çok kıymetli bir dernek, çok önemli işlere imza atan bir dernek. Biraz kuruluş hikayesiyle başlayalım mı? Bugüne kadar hangi çalışmaları yürüttünüz? Siz nasıl dahil oldunuz bu ekibe?
Tabii.
Nasıl devam etti süreç?
Tabii. Öncelikle e, girişteki e, güzel cümleleriniz, sözleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. E, bunları aslında toplumumuzun farklı temsilcilerinden, medyadan, sizler gibi değerli kişilerden e, ne kadar önemli işler yaptığımızı ya da herkese el uzattığımızı duymak bizi de çok motive ediyor. En baştan onu söyleyeyim. E, sizin de belirttiğiniz gibi Sosyal Gelişim ve Dayanışma Derneği bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara'da kurulmuş bir dernek. E, seneye otuzuncu senemiz diyelim.
Oh maşallah.
E, akıl, akıllarda öyle kalsın.
Dile kolay. <laughs>
Evet. E, aradan geçen zaman içerisinde e, aslında e, göç e, alanında kurulmuş ve faaliyetlerini uzun yıllar boyunca bu alanda e, yürütmüş bir dernek. Ama göç dediğimizde e, sadece sığınmacı, mülteci toplulukları anlamıyoruz. E, kadınları anlıyoruz, çocukları anlıyoruz, engelli bireyleri anlıyoruz.
Evet.
E, yaşlıları, kronik hastalığı olan, özel ihtiyaç sahibi kişileri anlıyoruz. Yani aslında insana dokunuyoruz.
Evet.
Bu geçtiğimiz yirmi dokuz yıllık süreçte de e, ülkemizde pek çok önemli çalışmayı, projeyi Türkiye satında yürüttük. E, şu anda e, sizin de bahsettiğiniz gibi geçen sene ülkemizde yaşanan altı Şubat e, Kahramanmaraş merkezli yıkıcı e, depremlerden sonraki süreçte de e, o bölgede çok yoğun bir insani yardımdan başlamak üzere faaliyetlerimizi e, sürdürüyoruz ve geçen sene de bir e, dernek olarak çalışma alanlarımızı genişletme e, ve ihtiyacı olan herkesle dayanışma içinde olmak e, amacıyla e, Sosyal Gelişim ve Dayanışma Derneği olarak kendimizi yeniledik diyelim ya da yeniden yapılandırdık diyelim.
Hı hı.
E, bugün e, ülkemizde Türkiye e, çapında yirmi sekiz şehirde kırk beş temsilciliğimiz var.
Yaklaşık iki bin yüz tam zamanlı e, profesyonel çalışanlarımız var.
Çalışan var. Hı hı.
E, daha çok psikologlar, avukatlar, sosyal hizmet uzmanları, engelli uzmanları, sağlık alanından mezun e, arkadaşlarımız olmak üzere çok disiplinli bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, yine Türkiye'de elde ettiğimiz bunca yıllık e, saha tecrübesini e, biraz uluslararası alanda da e, paylaşabilmek, aktarabilmek ve kendimiz de bir yandan öğrenip gelişmek maksadıyla da yurt dışında da temsilciliklerimizi açtık.
Hı hı.
iki bin on altı yılında ilk temsilciliğimizi e, Yunanistan'da açtık. iki bin on dokuz yılında e, Belçika'da, e, iki bin yirmi üç yılında da e, Ukrayna'daki temsilcilik açma işlemlerimizi tamamladık. Biliyorsunuz e, savaştan dolayı o bölgede de insani yardım ihtiyaçları çok yoğun.
Evet, evet.
E, ancak depremler nedeniyle önceliklerimizi elbette e, buraya kanalize ettiğimiz için e, biraz orayı beklemeye aldık diyelim.
Ülkemize çevirdik. Hı hı.
Amacımız bu sene orada da faaliyetlere başlamak. E, temelde dört ana alanda çalışıyoruz. E, birisi göç, e, ikincisi hassas grupların e, güçlendirilmesi, üçüncüsü sürdürülebilir kalkınma ve sonuncusu, dördüncüsü de insani yardım ve afetlere müdahale. E, bunların aslında dört program olarak anlatıyorum size ama hepsi birbiriyle çok bağlantılı, çok ilintili, e, yatay olarak o ilişkileri kurmamız gereken konular.
Bağlantılı. Evet. Evet.
E, örneğin e, dünya olarak karşımızda uzun yıllardır konuştuğumuz ama artık konuşmayı bırakıp harekete geçmemiz gereken bir iklim krizi var.
Evet.
E, veya dünyanın pek çok coğrafyasında e, sosyal ve ekonomik anlamda eşitsizliklerden dolayı eğitime erişemeyen, sağlık hizmetlerine erişemeyen, e, tabii ki yeterli e, gıdaya, besine erişemeyen, suya erişemeyen, yani pek çok alanda eşitsizliklerle karşı karşıya kalan toplumun hassas ve dezavantajlı grupları var.
Ve hatta yiyeceğe erişemeyen. Evet. Evet.
Onun dışında dijitalleşme ve iletişim dediğimiz bir çağdayız. Bizim gibi kurumlar, aslında hemen hemen bütün kurumlar, kuruluşlar kendisini bu anlamda e, ekolojik ayak izini de azaltacak şekilde daha hızlı, daha pratik hizmet sunmak yönünde e, adımlar atmayı, dijitalleşmeyi düşünüyor. Ya da belli alanlarda belki güncel bilgi eksikliğimiz var, araştırma çalışmaları yapmamız gerekiyor. Bunu toplumun tüm kesimlerine anlatmamız, farkındalık yaratmamız gerekiyor.
Hı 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 hı.
İletişim araçlarının bu kadar geliştiği bir e, dünyada ve çağda.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sivil toplum kuruluşu olarak biz de e, kadınlar, çocuklar, engelli bireyler, yaşlılar, kronik hastalığı olanlar, savaş, çatışma veya benzeri sebeplerden zorla yerinden yurdundan edilmiş gruplar, yani göçmen topluluklar, afetlerden etkilenmiş e, gruplar olmak üzere ihtiyacı olan, desteğe ihtiyaç duyan herkese e, profesyonel ve uluslararası standartlarda hizmet sunmaya çalışıyoruz gibi e, özetleyebilirim.
Hı hı. Evet, aslında çok çok güzel özetlediniz e, Sayın Dıvrak. Gerçekten e, sadece ülkemizde değil, dünyanın dört bir e, tarafına inşallah e, yayılır e, sizin bu iyilik etkinliğiniz. E, profesyonel çalışanlarınız var, muhakkak gönüllüleriniz de vardır, öyle değil mi?
Ee, evet, e, tabii ki çalıştığımız alan e, itibariyle e, dönem dönem e, üniversite öğrencilerinden, farklı gruplardan e, bize destek olmak için, gönüllü çalışmalar e, üretmek için e, katılım e, sağlayan e, genç arkadaşlarımız olabiliyor.
Hı hı.
E, burada sadece şöyle bir hususun altında çizmekte fayda var.
Buyurun.
E, meslek alanlarından bahsederken işte psikologlar, sosyal hizmet uzmanları dedim, e, sosyal koruma e, mekanizmalarına, bakanlıklarımızın, devletimizin ya da belediyelerin sunduğu mekanizmalara erişim dedim. Dolayısıyla kimi zaman da e, çok gönüllülükle değil de istikrarlı biçimde ve profesyonel bir mesleki yaklaşımla e, bu e, çalışmaların yürütülmesi gerektiği için biz özellikle özel gün etkinlikleri gibi e, kısıtlı çerçevelerde gönüllü çalışmaları dahil etmeye çalışıyoruz ki burada örneğin bir deprem sonrası süreçte çok ciddi bir e, psikolojik travma yaşamış bir gruba e, bu alanda eğitim almamış gönüllülerin çok iyi niyetli olsa bile yaklaşması kimi zaman o profesyonelliği zedeleyebiliyor, doğru adımları atamayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani dinleyicilerimiz açısından da yanlış yönlendirme olmaması için de bunun altını çizeyim. Ee, özel gün etkinlikleri veya e, farklı sebeplerle belirli gün ve haftalardaki etkinliklerde sağ olsun üniversitelerden bize gönüllü destek olmayan arkadaşlar olabildiğince yer açmaya çalışıyoruz. Onun dışında daha profesyonel bir zeminde yürütmeye çalışıyoruz faaliyetlerimizi. Şu anda da
Evet, e, o zaman o, ha, buyurun lütfen devam edin.
ben de biraz projelerimizden bahsedecektim oradan da.
Heh, ben de tam onu soracaktım aslında. Neler, tam faaliyet e, sözcüğünü kullanmak üzere mikrofonu tekrar devralmak istedim müsaadenizle. E, şu anda çalıştığınız, e, üzerinde çalıştığınız projelerinizden, faaliyetlerinizden bahseder misiniz dinleyicilerimize?
Tabii, tabii ki. Biz Birleşmiş Milletler'e bağlı kuruluşlarla ve kendi alanında uzmanlaşmış kuruluşlarla yakın işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Örneğin Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu, UNICEF, e, hepimizin bildiği bir kuruluş.
Hı hı.
E, Bu alanda çocukların korunması, çocuk işçiliğin önlenmesi, çocukların eğitim hakkına kavuşması, çocukların e, bir yaşam boyu ihtiyaç duyabilecekleri beceri e, setlerine sahip olmaları gibi hususlarda e, işbirliği içerisinde çalışıyoruz. E, Hem erken çocukluk dönemi sıfır sekiz yaş, hem e, okul çağındaki çocuklar, ergen çocuklarımız olmak üzere pek çok e, yaş grubunda e, diyeyim eğitime, e, nitelikli eğitime erişim, psikososyal destek, e, güçlendirme, farkındalık yaratma, aynı zamanda çocukların ailelerinin de bu alanda güçlendirilmesi gibi e, pek çok e, faaliyetimiz devam ediyor. Onun dışında e, engelli bireylere yönelik e, onların sağlık hizmetlerine erişimlerinin desteklenmesi e, veya engellilere ya da özel ihtiyacı olan bir gruba bakanların yaşadıkları stresin ya da zorlukların hafifletilmesi için onlara destek olunması gibi hususlar var. E, tabii ki eğitim, e, dediğim gibi koruma, sağlık, bunların hepsi çok temel alanlar.
Hı hı.
E, Onun dışında e, araştırma çalışmaları yapıyoruz. E, iş piyasasında e, erişim, beceri geliştirme, e, iş gücünde hangi alanlarda ihtiyaç var ve kişiler e, işle nasıl buluşturulur? Tabii ki bu kayıtlı ve insana yaraşır iş dediğimiz e, çerçevede.
Hı hı.
E, gibi şu anda e, derneğimizde yirmi üç e, program ve e, proje e, yürütülüyor farklı ölçeklerde ve her bir e, arkadaşımız da, çalışma arkadaşımız da bu projeler çerçevesinde faaliyetlerini yürütüyor. E, dediğim gibi hani Türkiye çapında e, geniş bir e, kapsadığımız alan var. yirmi sekiz e, şehirde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. E, deprem sonrası süreçte de özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde depremden etkilenen illerimizde e, zaten çalışmalarımız vardı. E, bu belki hacim olarak iki üç katına e, çıktı. E, oradaki ihtiyaçlar malumunuz e, diyebilirim.
Hı hı.
E, şöyle bir genel olarak bakacak olursak da e, son üç buçuk, e, son beş yılda affedersiniz, e, bütün bu bahsettiğim merkezlerimiz, toplu merkezlerimiz, ofislerimizden e, yaklaşık üç buçuk milyon kişi faydalanmış ve bu kişilerin de yüzde yetmişini kadınlar ve çocuklar oluşturuyor.
Hı hı.
Aslında e, güçlendirme, geleceğimiz olan çocukların, ki bu e, bizim hep söylediğimiz bir şey vardır. E, çocuk çocuktur, kadın kadındır. E, yani mülteci çocuk, göçmen çocuk e, gibi bir ayrım yapmaksızın aslında çocuklar, kadınlar ve toplumun e, geleceğini şekillendirecek, e, desteklenmesi gereken gruplara e, erişimimizi önceliklendiriyoruz diyebilirim.
Evet. Evet, pek çok araştırma, geliştirme çalışması da yaptığınızdan bahsettiniz. Bu e, belirlediğiniz grupları o araştırmalar çerçevesinde mi oluşturuyorsunuz?
E, tabii ki bu araştırmalar bizim için önemli altlıklar sağlıyor. E, örneğin çok e, yakın bir zamanda, bir hafta kadar önce bir e, çalışmamızın duyurusunu e, yani kamuoyuyla paylaşımını yaptık.
Hı hı.
Erken çocukluk dönemindeki özel ihtiyaç sahibi çocuklarımızın, örneğin engelli, serebral palsi, Down sendromlu, otizmli çocuklarımızın ihtiyaçları ve neler, bakım verenleri hangi alanlarda zorlanıyor gibi Başkent Üniversitesi ile e, ortak bir çalışma yaptık ve e, ortaya çok kıymetli bir rapor çıktı.
Hı hı.
E, bu bize aslında nerelerde ihtiyaç var, nereleri güçlendirmeliyiz, biz bir kaynak imkanımız olduğunda ya da e, önümüzdeki dönem için hangi alanlarda daha fazla destek e, sağlayabiliriz gibi planlamalarımızı yapmak için bize ışık tutuyor. Her zaman e, veriye dayanarak, sahadaki durumu anlayarak, ki durum da çok değişiyor. Yani hep beraber yaşadık, bir e, Covid süreci yaşadık. E, ondan sonrasındaki süreçte e, deprem e, önümüze geldi. Bulunduğumuz ülke olarak coğrafyada ve etrafımızda, yakın çevremizde maalesef çatışmalar, silahlar, e, savaşlar, yerinden edilen nüfuslar e, devam ediyor.
Evet.
E, iklim e, meselesi gündemimizde dünya olarak ve Türkiye olarak da bundan en fazla etkilenecek ülkelerden birisiyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla hep bilgileri taze tutmak çok önemli diye düşünüyoruz. O yüzden de araştırmaya çok önem veriyoruz ve daha çok üniversitelerimizle de yakın çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet, e, araştırma elbette ki işin çok e, birincil ve önemli kısmı. E, araştırmalar bittikten ve o topluluklara ulaştıktan sonra projeleri gerçekleştiriyorsunuz ve aslında belki de sonrasında da e, bunları bir şekilde e, insanlığa duyurmaya çalışıyorsunuz ve bir Migrant T V e, çalışmanız ve YouTube kanalınız var.
Evet. Evet.
Ondan lütfen bahsedelim.
Tabii. E, aslında bu e, pandemi zamanında e, gündemimize aldığımız bir konuydu. E, çabuk unutuyoruz bizler ama e, bütün dinleyicilerimizle bir an hatırlayalım.
Evet.
Hepimiz evlerimizdeydik. E, ne olduğunu çok bilmediğimiz bir hastalık e, hızla yayılıyor.
Evet, yedi yirmi dört e, kanallarımız, radyo kanallarımız, televizyon kanallarımız ve internet kanallarımız açıktı.
Evet. Hem bir birey olarak, evet, hem bir birey olarak nasıl korunacağımızı düşünüyorduk. Hem toplum olarak, ülke olarak ve dünya olarak endişelerimiz vardı.
Evet.
Her gün belki kulağımız Sağlık Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda farklı kurumlardaydı. Ne gibi duyurular olacak, nelere dikkat edeceğiz? Bilgi çok kıymetliydi e, o, o günlerde, hatırlayalım.
Evet. Ve doğru bilgi aslında çok kıymetliydi.
Ve doğru bilgi, kesinlikle yanlış bilginin yayılması da çok sıkıntılıydı.
Hı hı. Tabii.
E, şimdi bunu hatırladıktan sonra e, bir de işin şu boyutuna bakalım istedik biz. E, Türkiye'de e, çatışmalar, savaşlar nedeniyle bir şekilde yerinden, yurdundan edilip ülkemize sığınmış olan ve farklı statülerde olan yabancı uyruklu kişiler var.
Evet.
E, ve bu kişiler Türkçe ana dilini konuşmuyorlar. Dolayısıyla da bu dili tam anlamıyla anlayamıyorlar. Elbette aralarında Türkçe dilini öğrenen, bunu kullanan kişiler olmakla birlikte e, Covid zamanında aslında doğru bilgiye erişim, bir dil engeli olmaksızın ne kadar kıymetli diye düşünerek e, Migrant T V'yi e, tasarladık diyebilirim.
Evet.
E, ne yapıyoruz? YouTube üstünden e, bilgilendirici, e, tematik, e, farkındalık yaratma amaçlı içerikler hazırlıyoruz. Örneğin anne bebek sağlığı, örneğin eğitimin önemi veya kimi zaman e, daha aktüel programlar yapıp bir dünya mutfağı, e, kadınların dayanışması, e, engelliler haftası ile ilgili bir e, çalışma veya yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı haftasında çocuklarımıza yönelik, çocuk haklarına yönelik bazı bilgilendirici içerikler.
Hı hı.
Bunu e, Türkçe, İngilizce, Arapça, Fransızca, Ukraynaca gibi farklı dillerde e, hazırlıyoruz ve e, kişilerin e, kullanımına, izlemesine, e, takdirine, beğenisine sunuyoruz diyelim. E, YouTube üstünden yayın yapıyor dediğimiz gibi. E, bizim profesyonel çekim yapabilecek kapasitede arkadaşlarımız da var. Sağ olsunlar, onlar da bu programların içeriklerini tasarlıyorlar ve e, Olabildiğince fazla kişiye erişmeye çalışıyoruz özetle.
Evet, e, söyleşiler de gerçekleşiyor değil mi televizyon kanalınızda?
Tabii e, kimi zaman uzmanına sor dediğimiz bir alanda uzman e, bir konuk davet ediyoruz.
Hı hı.
E, örneğin meme kanseri, e, erken teşhis ve tanı, bunun farkındalığını yaratmak üstünden e, hekimlerimizi davet ediyoruz veya farklı alanlarda uzman, çocuk gelişimi alanında uzman e, bir uzmanı davet edip erken çocukluk döneminde anne ve babanın aile ortamının çocuğun geleceğinde ne kadar önemli olduğunu ve nasıl iletişim ve davranış geliştirmek gerektiği gibi hususlarda. Konular çok geniş elbette.
Hı hı.
Hepimizin hayatında ihtiyaç duyduğu, aa bunu bir uzmana sorabilsem, nasıl yaklaşmak lazım dediği hususların hepsini biz de olabildiğince kapsamaya çalışıyoruz.
Evet, e, emeklerinize sağlık. Çok da kıymetli bir e, kanal. Ben e, okunuşunu dinleyicilerimize bir kez daha söyleyeyim. Migrant T V olarak e, sanıyorum YouTube kanalı e, olarak e, ulaşabilirler arama motorlarına yazdıklarında.
Evet.
E, okunuşu da siz e, lütfen e, seslendirin. Migrant T V olarak e, söylediniz.
Migrant T V olarak geçiyor. Ee, S G D D ASAM'ın kurumsal sosyal medya hesaplarından ve kurumsal web sitemizden de e, bizi izleyenler hem diğer şu dakikaya kadar özetlemeye çalıştığımız faaliyetlerimiz hakkında e, hem de e, bu bahsettiğimiz YouTube üzerinden yayın yapan e, kendi inisiyatifimizle oluşturduğumuz e, televizyon kanalı hakkında daha fazla bilgi edinebilirler elbette.
Evet, bu arada e, Sosyal Gelişim ve Dayanışma Derneği'nin baş harfleri S G D D, bir de ASAM kısmı var. O ASAM'ın e, açılımı nedir?
E, ASAM aslında İngilizce e, kısaltmamız, yani ismimizin İngilizcesinin e, baş harflerinden oluşuyor.
Hmm.
Association for Social Development and Aid Mobilization diye söylemek gerekirse oradaki baş harfleri de ASAM.
Hı hı.
E, girişte de belirttiğim gibi çok farklı.
Yurt dışı temsilciliğimiz var ve aslında tüm dünyaya seslenmeye çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, hani bu alanda e, biraz da e, Türkiye'de doğmuş, büyümüş, öğrenmiş, gelişmiş bir dernek olarak uluslararası alanlarda da e, bunca yıllık tecrübemizi aktarabilmek e, için de bilinirliğimiz bizim için kıymetli. O yüzden de e, İngilizce kısaltmamızda ASAM, e, Türkçe olarak da S G D D ASAM olarak kullanıyoruz.
Hı hı. Evet, e, Göç Akademi'den de bahsetmek istiyoruz. Bu da çok kıymetli bir e, çalışma. E, bunu ne zaman başlattınız ve şu anda ne tür e, eğitimler veriliyor akademide?
Tabii e, bu kadar e, yaygın bir saha deneyimi olan ve yıllar içerisinde milyonlarca kişiye hizmet vermiş, çok farklı milletlerden, ihtiyaç e, gruplarından e, kişiye hizmet e, vermiş bir kurum olarak e, iki bin on dokuzun sonunda, iki bin yirmi başlarında e, bu kadar saha tecrübesini bir şekilde bizim e, bilimsel alana da, akademik dünyaya da e, aktarabiliyor olmamız lazım duygusuyla aslında S G D D Göç Akademisi'ni kurduk.
Hı hı.
Yani pratikten teoriye e, gitmek gibi. E, amacımız e, Göç meselesi, toplumun hassas grupları, afet meselesi, insani krizler ve insani yardım konuları her zaman önümüzdeki dönemlerde de karşımızda olacak. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın gündeminde olan konular.
Evet, evet, elbette.
Dolayısıyla bu alanda uzmanlaşmak isteyen, üniversitelerin farklı branşlarından mezun olup buralara eğilmek ve kariyer yapmak isteyen kişiler için de bazı eğitimler, yaz okulları, sertifika programları düzenlemek kıymetli bir katkı olur diye düşündük.
Hı hı.
Bu e, yaklaşımla kurduk S G D D Göç Akademisi'ni. Şu anda e, yüksek lisans ve doktora öğrencilerine yönelik burs çalışması yapıyoruz. Yaz okulları yapıyoruz. E, uzaktan veya yüz yüze seminerler, eğitim programları düzenliyoruz. Gene az önce bahsettiğim araştırma çalışmalarını akademik bünyemizi de düşünerek S G D D Göç Akademisi ile birlikte yürütüyoruz. Önümüzdeki dönemde de e, bunları daha yaygınlaştırmak gibi e, planlarımız var.
Evet, çok güzel. Sadece tabii anladığım kadarıyla Türkiye içinden değil, e, dünyanın farklı bölgelerinden de katılabilirler. Öyle değil mi bu akademiye? E, doktora ve yüksek lisans öğrencileri.
E, tabii e, şu an temel olarak aslında Türkiye'deki üniversitelerden ama bahsettiğim diğer e, sertifika programları hmm.
Hı.
ve kurslara yabancı öğrencilerden de katılımlar olabiliyor.
Hı hı.
Hatta farklı üniversitelerle işbirliklerimiz olabiliyor. Üniversitelerden, örneğin Amerika'dan, Avrupa'dan, farklı üniversitelerden, Ürdün'den e, Türkiye'ye bir heyet olarak e, hocalarıyla birlikte gelen e, öğrenci grupları olabiliyor. E, ve birkaç gün burada geçiriyorlar. Karşılıklı olarak ülkelerin deneyimleri paylaşılabiliyor. E, kısaca böyle akademi çalışmaları.
Evet, <laughs> çok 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 güzel. Ee, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Biraz da e, deprem bölgesinden daha detaylı bahsetmek istiyorum. Yavaş yavaş süremizin sonlarına doğru da yaklaşırken.
Tabii.
E, Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da, Malatya'da bu yerleşkelerde de çalışmalar yürüttüğünüzden e, bahsettiniz deprem sonrası.
Hı hı.
E, neler yapıldı? E, şu anda hali hazırda devam eden çalışmalar nelerdir?
Tabii. Ee, öncelikle bir yılı aşkın bir süre geçti. Bütün e, izleyenlerim, dinleyenlerimiz, e, ülkece hepimiz e, çok zorlu e, günler, aylar, haftalar geçirdik hep beraber.
Evet.
E, bir daha tekrarının olmamasını böyle bir afetin dileyerek başlayayım.
Evet.
E, biz S G D D ASAM olarak zaten e, birkaç yıl önce yaşadığımız İzmir depremi, sonrasında Akdeniz bölgesindeki orman yangınları gibi e, afet durumlarında ya da acil durumlarda e, bizim gibi bir derneğin de destek vermesi gerekir duygusundan hareketle bir arama kurtarma ekibi kurmuştuk bünyemizde.
Hı hı.
Ve AFAD'dan da gerekli akreditasyonları arkadaşlarımız almıştı ki içerisinde eğitimli köpeklerimiz de vardı.
Hı hı.
Ee, ve hep umarız bu ekip hiçbir zaman sahaya çıkması gerekmez diyorduk ama Hatay e, depremi, Maraş depremi altı Şubat'ta olduğunda ilk gün, ilk saatlerde ekibimizi Hatay'a yönlendirdik.
Evet, evet, evet.
Yaklaşık on on bir gün o bölgede kaldılar e, ve e, o acil müdahale zamanında e, otuz yurttaşımızı da e, enkazdan canlı bir şekilde ekibimiz kurtarabildi. Onun dışında e, çalışmalarımızı şöyle özetleyeyim bu arada, daha belki e, akıllarda yer edebilir diye.
Buyurun.
Biz ilk bir aylık dönemi acil müdahale gibi e, düşündük ve yaşadık.
Hı hı.
Öyle destek sağladık. E, ondan bugüne hala şu an içinde bulduğumuz dönemi de içine aldığımızda da iyileşme süreci e, ve yeniden canlanma süreci gibi e, ele alıyoruz. Dolayısıyla acil müdahalede arama kurtarma, e, yurt dışından pek çok arama kurtarma ekibi geldi biliyorsunuz yabancı ülkelerden.
Evet.
E, ama onların da bir dil bariyeri sorunu vardı yetkililerle.
Evet, evet.
Bizim de çok geniş bir tercüman kadromuz olduğu için hemen tercümanlarımız onlara farklı dillerde tercüme desteği sundular ki koordinasyon hızlı olsun yabancı ekiplerle Türk makamlar arasında diye.
Hı hı.
Onun dışında battaniyeden yiyeceğe, gıdaya, ısıtıcıya o ilk hemen akut dönemdeki en acil insani ihtiyaçları karşılamak için çok ciddi bir tedarik ettik ve malzeme dağıtımımız oldu. Bir aydan sonraki süreçte işte nelere odaklandık derseniz psikososyal destek, anne ve bebekler için beslenme danışmanlığı, annelere, gebelere ve yeni doğanlara daha destek olmak, çocuk ve ergen dostu alanlar oluşturmak, çocuklar için orada çeşitli faaliyetler, psikososyal destek çalışmaları yapmak, az hasarlı evler için belli bölgelerde hafif düzeyde tamirat yapılması için ekonomik destek vermek ev sahiplerine, yine kişilerin bir şekilde iş piyasasına, iş hayatına yeniden dönmeleri için bazı teşvikler vermek, istihdam konusunda ilgili otoritelerimizle, belediyelerle, kurumlarla yakın çalışmalar yürütmek, eğitim alanında çocuklar için e, e, güvenli alanlar oluşturmak ki mobil tırlar, e, içerisinde bilgisayarların, internetin, akıllı tahtaların olduğu konteynerlar gibi pek çok çalışmamız bölgede devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yıkımın maalesef en çok olduğu e, Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya ve Gaziantep'in iki ilçesinde çok yoğunlaşıyoruz diyebilirim.
Hı hı.
İhtiyaçlar e, sonsuz, gerçekten e, çok e, tarihte yerini alacak büyük bir afet yaşadık.
Evet.
E, biz de ilk günden itibaren yaklaşık yarım milyon kişiye e, depremzedeye elimizi uzatmaya çalıştık. E, hem insani yardım malzemeleri dediğim gibi ısıtıcıdan işte önümüzde yaz dönemi geliyor, e, sinekliğe, e, kış gelirken brandadan, yağmurdan korunmak için gibi mevsim koşullarını da düşünerek kişilerin ihtiyaçlarını sürekli olarak bir güncelleme yaparak kendimize e, yardımcı olmaya çalışıyoruz e, diyebilirim.
Hı hı.
Yaklaşık şu anda o bölgede bu bahsettiğim e, illerde e, bin personelimiz çalışıyor. Kendi personelimiz de orada yerleşkelerimizde kalıyor, konteynerlarda kalıyor.
Hı hı.
Çünkü özellikle Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da e, Bir şekilde daha güvenli ve kendimiz için de birer kampüs oluşturduk diyelim.
Evet.
Çalışma arkadaşlarımız günlük çadır kentlere, konteyner kentlere gidip çalışmalarını yapıyorlar. Akşam da yerleşkemizde konaklıyorlar.
Evet. Ee, gerçekten çok kıymetli çalışmalarınız, emekleriniz. Hani biz T R T ailesi olarak size çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu tür depremlerin, e, bu tür afetlerin e, bir daha ne ülkemizde ne dünyanın başka bir bölgesinde yaşanmaması temennisiyle e, teşekkürü bir borç biliyoruz size.
Evet.
E, son dakikamızdayız. E, son olarak neler söylemek istersiniz? Bir de bildiğim kadarıyla bu acil durumlarla ilgili danışmanlık e, projeleriniz de var. Belki son birkaç cümleyle bundan da bahsederek sonlandırabiliriz söyleşimizi.
Evet, evet. Evet. Tekrar ben de çok teşekkür ederim hem davetiniz için hem de bizi cesaretlendiren güzel sözleriniz için. Ee, insani yardım alanı, e, hassas grupları destekleme alanı e, hakikaten e, çok önemli e, ve bizim de yıllar içerisinde çok tecrübe kazandığımız, kendimizi geliştirdiğimiz bir alan. E, umarız böyle afetler yaşamayız ama bilim bize bunların olacağını söylüyor. Dolayısıyla hazırlıklı olmak, kendimizi geliştirmek hem bir birey olarak hem de ülke olarak çok önemli. E, biz de e, aynı adanmışlıkla sahada çalışan e, yüzlerce çalışma arkadaşımla birlikte e, ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya devam edeceğiz. E, S G D D ASAM olarak ben de bu vesileyle e, beni dinlediklerini biliyorum. Çalışma arkadaşlarımın her birisine ayrı ayrı bir kez daha teşekkür ediyorum. Kamu kurumlarımızla, belediyelerimizle, e, üniversitelerimizle çok yakın, protokol temelli ve onlarla kol kola, el ele çalışmaya çalışıyoruz bu ihtiyaçların karşılanması için. E, nazik davetiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sevgilerle uğurluyoruz sizi. Çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Hoşçakalın.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Sevgili dinleyicilerimiz, Sosyal Gelişim ve Dayanışma Derneği Genel Müdür Yardımcısı Buket Bahar Dıvrak hanımefendi telefon hattımızdaydı. E, derneğin çalışmalarından bahsettik. Özellikle e, deprem bölgesindeki çalışmalarından ve yurt dışındaki, yurt içindeki tüm etkinliklerini anlattı Sayın Dıvrak. Kendisine aktardıkları için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Günebakan devam ediyor.